Hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuza kanal. Şimdi peçeteyle kanal yapıyoruz.
어디로 간 거야?
Kanallara hoş geldiniz. Şimdi bu suyun içine batırıyoruz ve tuzla valla billah yarın valla bu bardakla un dökmeye başladık.
구슬이 다친 상태에서 두 번째 죽음은 정말 고통스러울 텐데.
Başladık. Başladık. Şimdi tuş başlamaya başlayacağız. Tuş yapmaya başlayacağız. Bu öyle bu yapmak için anne.
왜 이러지?
Ne yapıyorsun bir tanem?
Ketçap sopu.
Anlamadım.
Dakika.
Her yere pudra döktün ama.
Pudradan bir şey olmaz.
Olmaz mı?
찾을게. 간다.
Ama çok güzel koktu her yer. Bitti mi video? Kızım bitti mi anlatman?
Yok.
Anlat bakalım neler yapıyorsun?
Videomuza hoş geldiniz. Şimdi
미호야! 미호야! 미호야, 문 열어봐!
Onu neden koydun?
çünkü elime bandıracağım diye bandırdım.
Elini bandırdın, evet.
Şimdi böyle yapıyoruz. Şimdi peçeteyi yapıyoruz. Şimdi
미호야!
göreceğiz.
미호야! 괜찮아? 정신 차려봐. 미호야! 미호야!
Peki o peçeteyi öyle kıvırınca ne yapacağız Kumsal?
너무 늦어서 약을 구할 데가 없어서 왔어요. 너무 아파하는데 진통제라도
Mama.
Ya mama yapacağız.
좀.
Kim yiyecek o mamaları peki?
잠깐 기다리세요.
Nehir.
Nehir yiyecek, başka?
Cüzdan.
Ben de yiyebilir miyim?
도움이 될지 모르겠네요.
Çok acıktım.
많이 아파하나요?
Yiyebilirsin ama dudağına bandırma.
예.
<laughs> Tamam aşkım.
뚱자가 많이 아파하네요.
İki telefon bir dert
고마워요.
Başka kimlere vereceksin mamada?
계속
Mert'e.
곁에 있어주세요.
Mert kim?
Akşam
Efendim aşkım?
Akşam Mert.
떨어지지 말고 계속 곁에
Öyle mi?
Hı hı.
있어주는 게
O benim oğlum.
그 약보다 더 도움이 될 거예요.
Ya senin oğlun mu var?
He.
Anladım.
Ona da vereceğim.
Peki.
Çünkü o da acıkmış.
Acıkmış. Sen acıkan herkese yemek mi yapıyorsun?
Oğlum.
He, canı da yapıyorum.
Aferin. Sen he demeyi nereden öğrendin?
미호야,
Babaannemden.
Aha, babaannenden mi? Atma bence. Babaannen hep evet diyor. Bence YouTube'dan öğrendin. Nereden öğrendin?
Babaannem.
<laughs> Babaannen duymasın.
Yoksa sen babaanne ve Selim'den mi öğrendin?
Babaannen mi sana hey demeyi öğretti?
미호야, 미안해.
Ne yapıyorsun o suyla?
Telefonumu diliyorum.
Tamam. O zaman sen mamanı pişirince görüşürüz. Tamam mı?
Görüşürüz.
Bye.
Bye.
Öpücük.
Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben özellikle mama yapacağım. Hoş geldiniz.